Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bizim çamaşır makinesini tanıtacağım. Bunu ben koymuştum. Şunu da buraya ben koydum aynısı. Evet, Arçelik marka. A++ 9 kilogram 9123 YCM. Buradan da kendimi görebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradan kapatılıp şuradan kapatılıp buradan açılıp kapanıyor. Evet. Makineyi tanıtalım. Ama kapağı açık kalsın ki. Evet. Biz şu anlık yorgan attık. Yorgan 14 program. Annem geldiğinde bunu çalıştıracağız. Evet. Evet, çalıştırma filmi var zaten o Mart ayında. Arkadaşlar burada 16 tane program var. Burada sıcaklık, derecelik, ön yıkama, ilave su, hızlı yıkamayı, zaman geciktirme yaparsınız da yapabilirsiniz. Mesela burada çağrı merkezi 444 0888. Ups, sen. Evet arkadaşlar, ön yıkamalı program seçmediğinizde ön yıkama gözüne deterjan koymayınız etiketi var. Burada görürsünüz zaten beni. Evet, böyle. Burada da başlık düğmesi var. Makine şöyle olabiliyor. Mesela ben şuna tıklayacağım da ama ikisine tıklayamayacağım. Ben tıklayayım. Bakın. Ups. Ekranım gitti. Dur. Evet, şimdi de sıkma tuşuna basıyorum. Başlat. Bakın. O zaman hata varsa kapınızı kapatıyorsunuz. Çektiğiniz zaman açılmıyor. Evet, dur. Şöyle yapabilirsiniz. Aslında şöyle ve şuna basmanız gerekiyordur. Öyle de aynısı oluyor. Aa bak, su kesik lambası kırmızı arkadaşlar. Bakın bütün ışık yandı. Tıkladım bir tanesine, bakın kazanıyor.
Evet arkadaşlar. Ups. Arkadaşlar az kalsın düşürdüm. Evet arkadaşlar. Hata olduğunda şöyle yapıyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar. Makinemizi kapatalım. Yorganı çalıştırırken filmi çekeriz ya da sıkarken filmi çekeriz. LOL Arcelik yazarız lan. LOL. Oğlum benim kan var ya Antalya'daki. LOL yazmış. Evet. Videoda bu kadar. Sizi seviyorum. Öptüm ve öptüm ve bye bye. Arkadaşlar öptüm, bye bye.